Bir yandan haberi izlerken bir yandan kağıt üzerinde biz de Fenerbahçe kadrosunu çıkarmaya çalışıyoruz.
Çünkü bilmiyoruz ki Fenerbahçe'nin 11'ini yani
Ve çıkartamıyoruz.
Peki hemen şunu sorayım. Serkan abiyle çok uzun yıllardır birlikte çalışıyoruz. Sizinle de çok uzun yıllardır yayın yapıyoruz Murat Özbostan ve hep şunu konuşuruz. Serkan abi de bunu çok söyler. Şampiyonluk yarışındaki bir takımın 11'ini bir anda sayabiliyorsan o takımın şampiyon olma ihtimali çok yüksektir. Biz hala Fenerbahçe kadrosunu bir çırpıda sayamıyoruz.
Galatasaray'ı da sayamıyoruz.
Galatasaray bir tek Beşiktaş'ı sayabiliyoruz.
Beşiktaş da yapıyor değişiklikler aslında. Yani beklerde filan bazen
Hala sadece
Bir isim, iki
değiştiriyor.
En Sakala mı
isim
Kanatlarda
Rıdvan mı?
maksimum.
yani birkaç değişiklik yapıyor.
En Sakala mı Rıdvan mı?
Evet.
Ya da Oğuzhan mı Ljajic mi?
Yani tabii
Bu kadar bak.
şimdi tabii Fenerbahçe'nin hocanın zaten en çok eleştirildiği, yani iki teknik adama tekrar bir dönersek, yani Sergen Yalçın'ın istikrarlı kadrosu, işte diğer tarafta ise hem oyun olarak istikrarı yakalayamayan bir hoca hem de 11 olarak.
Evet.
Yani her maç hemen hemen her maçta farklı isimlere görev vermiş. Farklı stoperlere bazen görev vermiş bir teknik adam var. Bu maçta da yani belki işte kaleden itibaren stoperler, bekler, işte Gökhan olmadığı için muhtemelen Nazım oynayacak. Ben Caner'in oynayacağını düşünüyorum %100. Ama stoperde Serdar'ı oynatır mı, oynatmaz mı?
Ben de.
Yani o benim kafamda soru işareti.
Ben de soru işareti.
Ama biraz önce konuştuğumuz gibi yani Gustavo, İrfan Can, Mert Hakan bana göre.
Gökhan sakat.
Gökhan sakat. Evet. İleride yani Valencia'yı mı oynatır, Thiam'ı mu oynatır, kanatları değiştirir mi?
Ne fark eder ki?
Açıkçası bunlar
Samatta'ya son bir şans mı verir?
yani bu maçta belki bugünkü idmanda basına da açık olacağı için bir fikir edinebiliriz.
5. golünü atar mı Samatta? Evet.
Ama Fener'de 6-7 tane isim evet kesin diyebiliriz ama 4-5 tane isim için açıkçası bir şey söyleyemeyiz şu anda.
Ya hepsi formda, hiçbiri sakat değil ve cezalı değilse diye düşündüğümde, şimdi geri dörtlü bir şekilde kuruyorsun zaten. Tekrar tekrar söyleyeyim. Hiç kimsenin geri dörtlüsü öyle ağam şahım değil. İşte beklerde biraz fark yaratma ihtimali olan Fenerbahçe vardı. Hani Gökhan Gönül gibi, Caner gibi ikiliyle. Szalai gibi bir adamı da sezon ortasında bulmayı başardılar. Uzun bir takipten ve ısrarlı pazarlıklardan sonra. Önemli bir transfer Szalai, kabul ediyorum. Ben de Caner'in 11'de oynaması gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu bir haber değil. Oynayacak. Bence onu oynatır falan değil. Caner oynamalı ya.
Çünkü rakibin sinirini de bozar. Hakemle de oynar, takımla da oynar. Yani Caner öyle bir karakter.
Bir kere oynar.
Evet.
Yani her şeyden önce skora isyan eder, oyuna isyan eder, arkadaşlarını ateşlendirir.
Evet.
Dediğin gibi rakiple, hakemle maçın kimyasını kendi takımı lehine de çevirebilir.
Evet.
Ama işte orada sıkıntı var. Kendi takımı aleyhine de çevirebilir. Yani bir anda bir saçmalayarak, değil mi? Ama Caner kolay kolay değil. Bence asla vazgeçilmez bir oyuncu. Bak Altay vazgeçilmez bir oyuncu. Szalai vazgeçilmez bir oyuncu. Pelkas vazgeçilmez bir oyuncu. Şu an Fenerbahçe için.
Bence Caner de vazgeçilmez bir oyuncu. Gustavo sakatlıktan döndüğü için diyemiyorum. Eskiden Gustavo da derdim. Şimdi Gustavo'yu ben son maçta pek böyle hani tam Gustavo gibi göremedim. Tabii ki kolay da değil, adam kaç haftadır yok ya Murat, değil mi? Tabii. Kaç haftadır yok.
Bir ay yoktu sonuçta.
Yani şimdi Ozan da bir süredir yok ama neden olmadığını anlamıyorum. Ben formsuzluk falan anlamam. Ya Allah aşkına Fenerbahçe'de ne yolunda gidiyor ki Ozan formsuz diyoruz ya. Yani Samat da çok mu formda? Thiam çok mu formda ya? Bir Pelkas biraz debeleniyor, oynuyor. Bir de Szalai. Kaleci Altay'da çocuk üstün bir performans sergiliyor. Bunun dışında kim ne yapıyor ki zaten Fenerbahçe'de? Ozan kötü oynuyor. Nasıl bir algı bu? Ozan'da başka bir şey var arkadaşlar. Bu Tayland'da da başka bir şey oldu. Ne bu bilmiyorum yani. Ama anlamıyorum. Anlamak için çabalıyorum. Bu Ozan'ın, ben olsam mesela sakat...
Sadece performans olarak bakmayın bu meseleye diyor.
Ya Ozan bak Beşiktaş maçının tam adamı aslında. Ama ha çok kötüdür. İşte hakikaten yok işte sakatlık başlangıcıdır, yorgunluktur, mental bir sıkıntısı vardır. Öyle ya, insan bu. Belki de hakikaten özel hayatında bir problemi de olabilir. Bilemiyoruz ki. Ama şunu da söylemek isterim. Sakat değillerse, hepsi formdaysa, valla benim tercihim Gustavo, Ozan, Pelkas'tır. Öyle İrfan Can falan kolay kolay giremez. Kaldı ki son maçta da beğendim İrfan Can'ı. Önemli bir oyuncu olduğunu da hep söylerim. Ama bence ideal 11'de her şey yolundayken Gustavo, Ozan önünde Pelkas'tır. Her şeye rağmen 8 gol attığı için Thiam'dır. Öyle büyük meziyetlerden dolayı değil.
Hı hı.
Ben biraz daha oyun zekası olduğunu düşünüyorum diğer o bölgedeki rakiplerine göre forma rekabetinde.
Evet.
Ha, hakikaten biraz daha oyun zekası olan, doğru yerde durabilen bir adam. Ona çarpıp giren goller var ya.
Senin favorin kim?
Neydi?
Maçta?
Beşiktaş.
Fenerbahçe Beşiktaş.
Net Beşiktaş. Ya bayağı net Beşiktaş favorim ama bu bir derbi maç. Beşiktaş 120 dakikalık bir sınavdan çıktı. Oyuncularının, kilit oyuncularının bir kısmında yaşları ileri Beşiktaşlı oyuncuların. Erol Hoca muhtemelen ki, yani ben olsam yapabiliyorsa onu yapması lazım ki deplasmandaki başarısının büyük ölçüdeki sırrı bu. Fenerbahçe'ysen sen Kadıköy'de öyle o kadar kolay topu rakibe verip kendi kalene yaslanamazsın 0-0 iken. Gideceksin, gol arayacaksın. Değil mi? Yani ama Beşiktaş'la Dolmabahçe'de oynuyorsan ve Beşiktaş favori ise Erol Hoca'nın bir şansı var. Yani kusura bakmasın kimse. Bazı oyunculardan feragat da edebilir ama çok beğenmediğim bir adam olmasına rağmen Osayi Samuel bu maçın kaçınılmaz ismi. Çünkü hızlı bir adam.
Kontratağa dön. Topun arkasına geç. Oyunu daralt. Kaleni savun. Öyle ikinci yarıya 0-0'da götürebilirse Fenerbahçe belki işte yani Josef de Souza dediğimiz, Atiba dediğimiz oyuncular çok üst düzey.
60'tan sonra düşebilir diyorsun Beşiktaş yani.
Ya nedir ki spor dediğin zaten ya? Nükleer enerjiden bahsetmiyoruz. Bu adamlar yorgun deyip Çanakkale geçilmez yap bari biraz. Ha başka da bir şansı var mı Fenerbahçe'nin çok tartışırım. Ha Osayi Samuel bak bu maçta elzem diyorum ama çok da beğendiğim bir oyuncu değil.
Neden Elzem bu maçta?
Hızlı. At önüne topu koşsun. At önüne topu koşsun. Sol beki bak bilemediğimiz tek yerde Beşiktaş'ın N'Sakala oynar muhtemelen de.
Rıdvan mı Ensakala?
N'Sakala mı Rıdvan mı? Valla Osayi Samuel varsa tercihini bence ona göre yapsın Sergen Hoca.
Ensakala derim ben o zaman. Sanki.
<laughs> Ben hiçbir şey diyemiyorum. Hani açık konuşmak gerekirse.
Sanki ben de bir adım Ensakala ön plana çıkıyor.
Ben şunu söyleyeyim de yani orada öyle de bitireyim bu bölümü. Yani Beşiktaş'a illa bir oyuncu alsam, basketboldaki gibi transfer dönemi devam ediyor olsa, hani orada 365 gün ya transfer dönemi Murat. Yani Beşiktaş'ın yerinde olsam bir sol bek alırdım.
Evet.
Hani bu Rıdvan'ı beğenmiyorum falan demek değil ama alırdım. İyi bir sol bek alırdım.
Şimdi Bengi Özdemir demiş ki Spor Ajansı etiketiyle Twitter üzerinden, maalesef Erol Bulut'un kadroda hep kararsız kalması ve hala ilk 11'in nasıl olacağının belirlememesi en büyük sorun. Kadro istikrarı sahada başarının en büyük etkenidir. Hala as forvet kim, orta saha ikilisi kim sorularının cevabı yok demiş. Kadro üzerinden biraz konuşalım istiyorum birazdan.
Yani. Yani elde tabii bu kadar geniş ve kaliteli oyuncular olduğu için herhalde seçimde yapmakta zorlanıyor. Yani sonuçta bu kadar transfer yapılmış bir takımın teknik direktörü olup da kimi oynatacağına karar vermek ya da işte adaletli davranıp sürekli kadroda rotasyona gitmek Fenerbahçe'yi buralara getirdi. Belki o kadro istikrarını sağlamış olsaydı, tabii sakatlıklar ve hastalıklar da oldu. Yani onları da şimdi görmezden gelemeyiz.
Hı hı.
Bugün gelinen noktada daha Fenerbahçe belki bu maça dair çok daha farklı şeyler konuşabilirdik. Ama yani şimdi bakıldığında gerçekten elinde iyi oyuncular var. Yani çok elit, kaliteli oyuncular var. Kaliteli yıldızlar var. Yani eğer durup dururken bir fantastik gidip yine Pelkas'ı sola itmezse, ya tamam ben hiçbir şey yapmayayım, elimdeki kadroyu kullanayım, bu adamı da 10 numara oynatayım derse zaten bu maç farklı bir havaya da bürünebilir. Yani o işte taraftarın güvenmediği nokta o. Yani bakıyor işte onu solda oynatıyor, ne bileyim oynatması gereken adamı oynatmıyor ve herkes şaşırıyor, ne oluyor filan diyor. Yani bu maçta da bu tür sürprizler düşünüyorsa zaten yine Fenerbahçeliler eyvah diye maçın başına, ekranın başına oturabilirler. Yok. Herkesin tahmin ettiği gibi hiçbir sürprize gerek olmadan işte Pelkas'ı yerinde oynatıp işte Gustavo, İrfan'ı oynatabilir. Bana göre oynatacak. Artık oynama zamanı da gelmiştir. Sakatlığı da attı. Fiziki olarak da iyi durumda. Belki stoperlerde kim seçecek bilmiyorum. Yani orada çünkü Serdar Aziz'in bu kadar çok hata yapıyor ve çok da eleştirildi son zamanlarda.
Szalai Serdar Aziz ikilisi. Ama şunu sormak lazım. Acaba Tisserand ve daha mı iyi?
Ya Tisserand'dan her halükarda iyi ya.
Hani o soru geliyor akıllara.
Tisserand'dan iyi.
Ya bu kadronun
Tisserand ne yaptı? Tisserand'ın sen son yaptığı hatayı hatırlamıyor musun? Ayak içiyle rakibe verdi.
evet ya bu kadronun bakıldığı zaman hepsi çok kaliteli oyuncular. Gerçekten Fenerbahçe'nin kadrosu bana göre ligin en iyi kadrosu. Çok da kariyerli oyuncular. CV'leri hepsi iyi oyuncular. Yani tabii burada tartışılan hocanın bu kadrodan niye verim alamaması. Yani bunun da nedeni işte hep dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Yani Samandıra'daki ortam, arkadaşlık, dostluk, paylaşım, oyuncularla olan diyaloglar. Yani burada karşılıklı iletişimdeki sorun ne? Niye oyuncular bir türlü kalabalık kalabalık derken teknik kadronun da kalabalıklığından bahsediyorsun.
Kalabalık, sorun kalabalık olması. Her yer kalabalık. Kadro kalabalık, teknik kadro kalabalık, idari kadro kalabalık, yönetim kalabalık.
Antrenörlerden.
Dediğim gibi bak hep söylüyorum. Atanmamış ve seçilmemiş Fenerbahçeliler bile Fenerbahçe futbol operasyonunun içinde.